Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Bugün e, klanımızda Uğur arkadaşımızla onun yaptığı saldırıların tekrarını göstereceğim. Normalde dün onunla akşam canlı saldırıları e, şey yapmıştık ama ekran kaydı almayı unutmuşuz. O yüzden tekrarlarını rica ettim. Sağ olsun Uğur arkadaşımız da tekrarlarını kırmayıp bana attı. E, eğer bu tür videoların izlenmesini istiyorsanız e, altta e, yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Uğur arkadaşımız da kraliçe üçlü binici saldırısı yapıyordu. Daha önce e, güncelleme gelmeden önce tazı balon yapıyordu. Sonra güncellemeden sonra tazı balonu bıraktı. Binici saldırısına geçti. Kraliçe yürüttü ve gerçekten de güzel kraliçesini yürütüyor. Helal olsun diyelim. Yani ilk saldırısı şöyle orta düzende bir belediye çıktı karşısına. Kraliçeyi ortadan attı. Kraliçenin sağ tarafına alev atıcı ile beraber temizliğe başladı. Alev atıcı sağ tarafı, kraliçe ortayı ve barbar kralı da sol tarafa atarak sağ solu barbar kral alev atıcı temizlerken ortadan da kraliçeyi rakip e, klan kalesine aldıktan sonra oradaki çoklu cehennemi de aldı ve ortadan monolite doğru ilerledi ve güzel bir şekilde e, duvar kırıcıyla beraber tam belediyenin oraya kadar ilerledi. Gerçekten kraliçeyi çok güzel bir şekilde belediye kadar getirdi. Artık orada da e, Kaya Saçar ve kraliçe birlikte vurduğu için kraliçenin özelliğine bastı otomatik. Yandan da monolit şey pardon yanında da önce iskelet attıktan sonra binicilerle giriş yaptı ve zaten dondurma ve e, görmez büyüsünü de fazlalaştırmış. Eline koluna sağlık diyelim. Bir de ikinci saldırıya geçelim. İkinci saldırıyı da bu şekilde bir düzene karşı yaptı. Şimdi bakalım kraliçesini nereden başlatıyor. Evet. Bismillah dedik, savaşa başladı. Kraliçe en köşeden önce e, güdümlü balon testinden sonra şifacılarla beraber duvar kırıcısıyla beraber güzel bir şekilde belediyeye doğru ilerlemeye başladı. Bir tane kelle avcısıyla beraber rakip kraliyeti aldıktan sonra bir daha güdümlü testi yaptı. Sonra bir tane duvar kırıcı, duvar kırıcı istediği gibi gitmedi. İkinci duvar kırıcısıyla tam muhteşem bir duvar kırıldı. Ondan sonra sağ tarafına da e, kraliçeyi en uzak köşeye de sola da alev atıcıyla temizliğe başladı.
Şurada e, bir tane top vardı. Orada da iki tane biniciyle o, o topu aldı ve tekli cehennem kraliçe odaklamıştı. Aleykümselam abi, hoş geldin, sağ ol.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Odaklamıştı dondurmayla dondurdu. Sonra belediye önce kartal topu.
Oğlum tane mi şey mi? Kilo mu?
Kavun kilo yirmi lira abi.
Tamam. Arkadaş yaz geldi ya, yirmi lira daha.
Vallahi abi Kurban Bayramı'ndan dolayı fiyatlar uçtu ya.
Kaç, beş mi?
Evet abi.
Al abi.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Ondan sonrası
Boz ver bir zahmet. Taksiye para vereceğim.
şöyle bu şekilde görmüş oldu.
Eyvallah.
Şimdi geçelim üçüncü saldırısına ve ondan sonra bir tane de ben de saldırı yapıp videoyu kapatacağım. Müşteriler gelmeye başlıyor. O yüzden savaş ortasına denk gelmeme adına son saldırıyı tekrarını da gösteriyoruz. Son saldırıda da e, belediye yine ortada çıkmış. Bir de sizce arkadaşın performansı nasıl? Kraliçe yürüyüşü nasıl yürüttü sizce?
Şey, taş kırayım.
Abi gri kalmadı ya. Biri geldi üç dört tane aldı, ona yarın gelecek ya.
Hangi yavşak aldığına gideyim yakalayayım. Aşağıda evden çıktım, sigara almadan çıkmışım. Ne sigara almışım, ne çakma almışım.
Ha.
Çocuktan içtim iki tane sigara.
Vallahi.
Yavaş. İpnelik olsun diye yüz lirayı verdim taksiye. kırk bir küsur yazdı. kırk lira alıyorlar genelde.
He.
Bakın dedim kaç para?
He.
kırk beş olsa kırk beş verecektim. Dedim kaç para alacak? kırk beş aldı. Zaten kırk beş verecektim ben. kırk bir doksan beş, kırk iki lira yazdı. üç liranın hesabındayız zaten kırk beş lira. İpnelik olsun diye verdim yüz yüz. Hayırlı işler.
Evet. Böyle temizlik yaptıktan sonra ya bir dahaki zaten videoda da ne yapacağım? Ee, şey yapacağım. Canlı saldırı yapıp bu sefer ekran kaydını unutmamam lazım. Ee, inşallah bu tür videoları atmayı düşünüyorum. Şimdi bir savaş şöyle temizlik yaptıktan sonra dört x'e de aldıktan sonra şu şekilde orduyu köy full diyor ve üçlüğünü atmış oluyor. kırk kupasını da atmış oluyor. Ben ne yapmışım? Bugün üç saldırıda bir tane doksan dokuz, iki tane full atmışım. Ee, şu an artı kırk dörtteyiz. Bakalım dördüncü savaşta nasıl bir sonuç elde edeceğim. Karşıma da bu şekilde bir düzen çıktı. Yeni sezon başladı biliyorsunuz. Yeni sezonda yeni hedefimiz yüksek. <laughs> İnşallah bu sefer altı bin barajını aşacağız.
Çünkü kafayı koymuşum yani altı bin barajına kafaya koymuşum, aşacağım yani bu sezon. Geçen sezon maalesef aşamadık ve bayağı bizi üzmüş oldu. Hatta o yüzden bu sene kupa kasayım mı kasmayayım diye ortada kaldım ama bu güncellemeden sonra mecburi kupa kasacağız. Kasmadığım zaman abi Titan Ligi'nde gerçekten şey savaş bulmak zaten sıkıntılı. Şöyle görünmezle beraber orduyu içeri doğru sokayım. Şöyle kelle avcısı. Şu girişte bir tane de öfke. Şuraya dondurma. Şuraya dondurma. Son dondurmayı da belediye atalım. Şöyle koruyucu özelliğiyle beraber ilerleyelim bakalım. Kraliçemiz maalesef dışarı çıktı. Ona rağmen fuller miyiz? Monoliti alırsak fulleriz. Monoliti alamazsak sıkıntı. Monoliti aldık. Monoliti aldık ama daha arka tarafta daha of of ya kraliçe. Ya kraliçe ne kadar hain insansın ya. Abi satma be orduyu arkadaş, sat tamam. Satıcı olma be. E, kartal topu olmasaydı belki bir ümit. Ama kartal topu izin vermez abi. Bakalım yüzde doksanla kapatır mıyız? yüzde seksen biri bulduk. seksen ikiyi de bulduk.
Merhaba kardeşim.
Merhaba abi şöyle. yüzde seksen altı, seksen yedi.
Sıcak sıcak komşum.
Çok sıcak abi.
Ah. Evet.
Şöyle sıcak, çok sıcak abi. Şöyle.
Hadi iyi akşamlar sana.
Hayırlı akşamlar abi kendisi.
Görüşürüz.
Yüzde yüzde seksen dokuz, yirmi dokuz kupayla savaşı kapatmış olduk. Şu anda yüz kırk bir kupa almışız bugün. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.